Trabzonspor'un bu maçında da maalesef yine göremedim.
Merhaba arkadaşlar, bugün kitap okuyacağım.
Yani şöyle sevgili Cüneyt, söyleyecek bir şey yok. Bu oyuna dair, Trabzonspor'un oyununa dair baktığında şimdi başlayan 11 ile maçın biten 11'i bence aralarında böyle birlikte maç yapmamışlardır abi. Çok net diyorum yani. Yani başlayan 11 ve maçın biten 11'inin kendi arasında ben maç oynadığına, beraber maç oynadığına inanmıyorum.
Her yazar biraz delidir.
İdmanlarda söylüyorum bunu yani. Dolayısıyla buradan aslında çok uzatmadan şöyle bir şeye gitmek lazım.
Belki de sadece ben öyleyim.
Evet, Trabzonspor taraftarı sabretmeli.
Karakterim hayat verirken bir kurguyu başlayıp sona ulaştırırken onu yaşıyormuş hissiyatını
Biraz ses yüksek yüksek yok. Daha yüksek, daha yüksek.
yapılıyorum. Bazen karakterlerime ses oluyorum.
Hı.
Onların adına konuşuyorum.
Daha yüksek.
Düşüncelerine tercüman olup onlar yerine diyalog kuruyorum. Üstelik bunu insanların içindeyken bile yaptığım oluyor. Kendi kendime konuşuyorum gibi gözüküyorum.
Ses, ses.
Ama gerçekte kendi değilmedim.
Ses.
Karakterlerimi Ay ses ses deyip durma.
<laughs> Yavaş yavaş okuyor. İyi onu kim duyacak? <laughs>
Ya dalga geçme ya.
Konuşmayı çok seviyorum. Düşlerimin prensini. Bu arada arkadaşlar ben önceden konuşmayı çok severdim. Hala seviyorum ama konuşacak bir şey bulamıyorum. Düşlerimin prensi yazarken uykusuz kaldığım zamanlar ders çalışmam gereken zamanda bölüm yazarlık geçirdiğim için azar işittiğim anlar oldu. Pişman değilim. Yazmanın böyle tatlı zorlukları da var. Ancak yazmayı seviyorsanız o zorlukları size vız geliyor. Zorluklar yaşarken yanımda olup ama bana destek olan insanlara teşekkür etmem gerekiyor. Öncelikle çekinmeniz olduğum zamanda bile beni sevmeye devam eden aileme teşekkür ederim. Teşekkür ederim o.
Bir şey değil.
Her zaman yanımda olan ve bana koşulsuz şartsız en büyük desteği veren arkadaşım Burcu Başar'a da çok teşekkür ederim. Ben de Arzu sana çok teşekkür ederim.
Moralim bozulduğunda onlarda da ablama teşekkür ederim. Onlar da beni de cesaretlendirdiği için ona minnettarım. Hep söylediğim gibi iyi ki varsın canım. Nemesis kitap çalışanlarına yayını hazırlık sürecinde verdikleri emek için teşekkür ederim. Asla yalnız bırakmayın bu Güneş Kara grubundaki kızlara, onlar da sosyal dostlarıma çok teşekkür ederim. Rüya Mehmet Masalım devam ediyor. Düşlerin Prensi ikinci kitabı da şu an elimizde.
Skor tahmin Yani skor tahmin Şimdi Trabzonsporlular kızgın.
Yine Doğal.
İlk yarı isabetli şut yok.
Doğal.
İkinci yarı bir var. Direği saymıyoruz biliyorsunuz. O başka bir tartışma konusu ama
Olmanızı dileğiyle. Birinci bölüm.
sıkıntılı yani reaksiyon gösteriyorlar doğal olarak.
Ama doğal.
Bölüm 8.
Yani şu anda doğal. Özellikle ben Fenerbahçe maçından sonra şöyle bir hava esiyor.
dakikada herhalde.
Yani bundan sonra müsabakalarda da zorlandığınızı gördünüz.
Diğer sayfaya geçme, kapat.
Konya maçı vardı, Sivas maçı vardı, şimdi Kayseri maçı.
Ya birinci bölüm daha geçmedim.
Fenerbahçe maçından sonra sanki öyle bir hava esti.
Kes tabii.
Daha birinci bölüm olmadı.
Yok, kes kes diyorum.
Kafalarda bitirmiş.
Ya daha birinci bölüm olmadı.
Yani şu anda Trabzonspor çok daha fazla üzerine koyarak o
Oğlum bir kes ya.